Hey, damat geldi işte. Pari? Pari? Pari nereye saklandın? Bak saklanarak bir şey başaramazsın. Benden kaçamazsın. Pari. Bütün bunlar senin yüzünden oluyor baba. Bu doğru. Benden çok partini seviyorsun. Pari! Pari, beni sinirlendirme artık. Bak sakın benimle oynama Pari. Evlendikten sonra sana öyle bir bedel ödetirim ki buna tahammül edemezsin. Pari! Adamlarım nereye gitti? Jay! Jay! Jay!
Buyur patron.
Pari nerede? Pari nerede?
Abi şey arıyoruz. Henüz bulamadık.
Pa- patron sanırım yengemiz kaçtı.
Bu, bu, bu. Nasıl? Demek onu elinizden kaçırdınız. Peki siz ne yapıyordunuz?
Abi.
Hadi git onu getir bana. Eğer eliniz boş dönerseniz ikinizi de o ateşte yakarım ona göre. Hadi gidin. Hadi. Jay nerede?
Şey abi, o pederi getirmeye gitti.
Abi.
O şimdiye kadar hala neden gelmedi? Ara onu.
Tamam, arayacağım.
Ama önce sen git <laughs> Pari'yi bul. Hadi defol. Pari bu saatte nereye gidebilir ki? Ayrıca ona bu saatte kim yardım edebilir?
Neeti, sen kimi arayacaksın? Rakesh'in babası sıradan bir adam değil. Onunla uğraşmak Pari'yi cezalandırmak gibi olur. Lütfen kimseyi arama.
Sancu, onun başı zaten büyük belada. Benim amacım ona yardım etmek, daha da büyütmek değil. Benim hava yollarında bir arkadaşım var. Eğer bana yardım ederse, bak Sancu, Rakesh ve babasının oyunu biter. Merhaba.
Evet Neeti, ne oldu? Neyin var?
Bu saatte aradığım için özür dilerim ama acilen yardımına ihtiyacım var.
Sakin ol Neeti, hemen avukatı arıyorum.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Sancu. Onunla konuştum. Bana yardım edecek. Göreceksin. O ağlavata, Rakeş'e ve o aptal komisere hesabını soracağım. Bundan sonra kadınları asla zayıf olarak görmeyecekler. Bugün anlayacaklar. Bizler fiziksel olarak zayıf olabiliriz ama erkeklerden daha akıllıyız. Eğer biri düşünerek savaşırsa her şeyi yapabilir.
Ne olursa olsun evleneceğim. Ama o nereye gidebilir ki? Burası bir depo. Bu demek oluyor ki o, o hala bu ofiste ve beni kandırıyor. Evet, bu mümkün. Benim Parim çok akıllıdır. Hem de çok akıllı. Pari, Pari. Kapıyı aç Pari. Seni nazikçe uyarıyorum, kapıyı aç. Eğer çıkarsam senin için çok kötü olur. Pari, Pari.
Rakeş'le konuşmalıyım. Polis onu bulmadan önce Pari'yi de alıp Barnala'ya gitmeli. Ya polis onu yakalarsa? <gasps> O aptala hiç güvenmiyorum. Ya adımı verirse? Hayır hayır. Ama anlamadığım bir şey var. Rakeş Pari'de ne buluyor ki? O bir politikacının oğlu. O istediği kızı elde edebilir. Ama gitmiş o kafayı Pari'ye takmış. <laughs> Ama derler ki reddeden kişinin peşinden koşan çok olur. Rakeş Pari'ye çok aşık. Ama Pari çok kurnaz biri. İşte o yüzden de Pari'ye odaklanmalıyım. Ben, ben Pari yüzünden delireceğim. Ve Rakeş'le konuşmalıyım.
Bu aptallar nereye gitti? Şu telefonu açsana Jay. Sanırım sessize aldı. Neden telefonu sessize alıyor ki? Bunun bedelini ödeyeceksin Jay. Ona odada kilitli olduğumu ve Pari'nin kaçtığını söylemem lazım. Buraya gelip onu hemen yakalamalı. Sen. Bu kadın beni niye arıyor? Pari'nin eve döndüğünü haber vermek için mi arıyorsun beni?
Hayır Rakeş. Mümkün olduğunca uzaklara gitmeni söylemek için aradım. Yoksa yakalanacaksın.
Nasıl gidebilirim ki? Hiçbir yer yok. Pari çok akıllı. Beni odaya kilitleyip kaçtı gitti.
Ne?
Aşık olduğum kadın çok akıllı biri. Hem de çok. Ama ne olursa olsun onu yakalayacağım ve onunla hemen evleneceğim. Çünkü bu sefer yalnız kaçmadı. Kalbimi ve huzurumu yanında götürdü.
Ben bu kızın şimdiye kadar akıllı ve kurnaz biri olduğunu düşünüyordum. Ama Pari'ye olan düşkünlüğüne bakınca asıl sorunun sende olduğunu düşünmeye başladım Rakeş.
Hey bana bak. Haddini bil. Rakesh Singh Ahlavat'la konuşuyorsun. Sakın aşkımı eleştirme. Yoksa seni evinden alıp parçalara ayırıp hayvanlara yem ederim.
Aa, şey, yanlış anladın. Ben sadece Pari'ye dikkat etmen gerektiğini söylüyordum. Dinle beni. Polis seni yakalamadan önce buradan uzağa gitmen gerekiyor.
Polis mi? Polisi kim aradı?
Kim biliyorsun? Sorup durma işte.
Hayır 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 biliyorum. Kim söyledi biliyorum. Bunun arkasında o aptal Rajeev ve Pari'nin arkadaşı Neeti'nin olduğunu çok iyi biliyorum. İkisi de günlerini görecek.
Hayır hayır. Hiç düşündüğün gibi değil. Onlar aslında böyle bir şey yapmadı. Arkadaşları için yapmaları gerekeni yaptılar.
Hayır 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 hayır. Pari benimle evlenecek. Karım olacak. Karımın hayatında işe yaramaz insanlar istemiyorum.
Dinle. Oğluma sakın zarar verme. Bu, bu onun hatası değil. Bak ben ben onun adına özür dilerim. Oğlumu affet lütfen. Lütfen onu affet. Lütfen affet.
Neeti, tüm bunlar tamam ama sen hapistesin. Pari ve senin için endişeleniyorum.
Sancı, beni merak etme. Aradığım arkadaşım birazdan avukatla buraya gelecek. Bence sen Rakesh'in ofisine git ve orayı kontrol et, olur mu? O adam kesin parayı oraya götürdü. Çünkü beni kaçırdığında da beni oraya götürmeye çalışıyordu.
Sen kimden af diliyordun?
Kimden dilersem dilerim. Bundan sana ne? Hesap mı vereceğim? Yoksa sen şimdi buna da mı karışacaksın? Aslında Rajeev ve ben senin için yabancıyız. Şartlar gereği birlikte yaşıyoruz. Yoksa görürdün sen. Benim peşimi bırak, tamam mı? Bu senin yararına olur.
Neeti, seni bu durumda yalnız bırakamam.
Sancu, lütfen. Anlamaya çalış. Pari'nin başı belada olabilir. Ben burada güvende olabilirim. Ama Pari... Onun için çok endişeleniyorum Sancu. Rakeş'e güvenmiyorum. Her şeyi yapabilir o. Hadi bir an önce ofise git, olur mu? Suç işlemedim. Beni daha fazla burada tutamaz. Ben onun hakkından gelirim.
Harika birisin Neeti. Herkes için savaşıyorsun. Sana hayranım.
Ne yapayım? Bu benim mesleğim Sancu. Ben bir hostesim. Unutma ki benim işim insanlara yardım etmek. Hadi durma, git.
Rakeş'in ofisine gidip Pari'yi arayacağım. Lütfen bana bir söz ver. Asla yanlış bir şey yapmayacaksın.
Söz veriyorum.
Seni seviyorum. Rakeş'in ofisi buradan üç kilometre uzakta, değil mi?
Hı hı. Sancu, kendine çok dikkat et. Seni seviyorum.
Ben de seni Neeti. Önce beni o adamın yanına gönderiyorsun, sonra da endişeleniyorsun. Beni merak etme. Kendine ve bebeğimize dikkat et. Olur mu? Görüşürüz.
Yüce Tanrım, lütfen sen Sancu ve Pari'yi koru. Onları sağ salim eve geri gönder.
Git ve kızı bul hemen. Yoksa patron bizi öldürür. Ve beni dinle. Sen o tarafa git, ben de buraya bakayım.
Tamam.
Gidelim. Hadi.
Gidelim.
Teşekkürler Tanrım. Beni kurtardığın için çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.